Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arda ve bugün kaçıncı vlog olduğunu bilmiyorum ama bugün oda vlogundayız. Evet. Evet. Burun deliklerime bakın. Oy tamam. Hemen başlıyorum. Bu benim neyim? Kapım. T T Net Wi-Fi, bileklik, lamba, televizyon, arabacıklar. Sonra bu benim kulaklığım. Sonra babamın çantaları. Don Quixote atlet orada duruyor. Ee, daha ne var, daha ne var? PlayStation kutusu. On sekiz kutusu şurada. Bu. Sonra bu var, bu var. Bilgisayar var. Özür dilerim arkadaşlar. Annem geldi. Devam ediyoruz. Böyle. Evet, bu kadar. Bunlar dolap. Televizyon dediğim gibi. Bu kadar. Bu da bu kadar. Oo, benim seksi lambam. Güzel lamba. Parfüm. Sürücü peçete. Daha orada. Bu video bu kadar. Herkese bye bye.